Y eşittir e üzeri eksi x çarpı sinüs x artı c denklemin ailesi bizlere sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle çok güzel bir soru. Lütfen şu anda videoyu durdurup kendiniz uğraşmaya çalışın. Burada kaç tane belirsiz katsayı var? C adında sadece bir adet var. Dolayısıyla ben buradaki denklemin bir defa türevinden bahsetmem gerekiyor. O halde türevini alalım. Y türev eşittir. Burada arkadaşlar çarpım durumunda iki tane fonksiyon var. Yani çarpımın türevini uygulayacağız. Çarpım türevini nasıl alıyorduk? Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci değil mi? Birincinin türevinden dolayı e üzeri eksi x çarpı üstün türevi eksi 1 değil mi? Çarpı ikincisi sinüs x artı c artı ikincinin türevi sinüsün türevi kosinüs olduğunu biliyorum. X artı c'nin türevi zaten 1 değil mi? X'in türevi 1, c'nin türevi 0 zaten. Çarpı birincisi yani e üzeri eksi x. Evet, türevini aldık. Şimdi birazcık düzenleyelim. Şöyle yapalım. Eksiyi başa alabilirim. Eksi parantezinde hatta e üzeri eksi x çarpı sinüs x artı c olmuş oldu. Peki devam edelim. E üzeri eksi x çarpı kosinüs x artı c. Arkadaşlar buradaki ifadeyi biliyorum aslında. Bana verilen denklemin ta kendisi değil mi? Yani y olarak bana zaten verilmiş. Eksi y. Gelin bunu şöyle sol tarafa alalım. Yani demek istiyorum ki y türev artı y ifadesi neye eşitmiş? E üzeri eksi x çarpı kosinüs içinde x artı c. Evet, şu anda arkadaşlar bir defa türev aldım. İfadeyi birazcık düzenledim ama içerisinde hala c'ye bağlı bir kısım var. Bundan da kurtulmam gerekiyor. Neden? Çünkü bulduğum diferansiyel denklemde c gibi bir belirsiz katsayı olmaması gerektiğini biliyoruz. Arkadaşlar gözünüzü çarpması gerekiyor. Bakın burada sinüs x artı c var. Burada kosinüs içinde x artı c var. Sinüs ve kosinüs hakkında ne biliyorum? Sin kare artı kos karenin 1 olduğunu biliyorum değil mi? Eğer içerisindeki açılar aynıysa. Dolayısıyla arkadaşım şu yorum yapmamız lazımdı. Ben burada sinüs x artı c'yi çekebilir miyim? Çekebilirim. Eğer her tarafı e üzeri x ile çarparsam veya e üzeri eksi x'e bölersem burada sinüs x artı c yalnız kalıyor değil mi? Sinüs x artı c eşittir e üzeri x çarpı y olmuş oluyor. Peki bunu yalnız bıraktık. Benzer mantıkla kosinüs x artı c'yi burada yalnız bırakabiliriz. Şöyle yazalım. Kosinüs x artı c eşittir. Her tarafı e üzeri x ile çarpalım. Yani e üzeri x çarpı y türev artı y olmuş oldu.
Evet, sinüsün değeri ve kosinüsün değerini biliyorum. Şimdi gelin her birinin şöyle karesini almış olalım. Daha sonra taraf tarafa toplayalım. Neden? Her türlü karesini alınca sol taraftan sin kare, aşağıdan kos kare yani 1 gelecekti. Buradaki ifadenin karesini alalım. Yani e üzeri 2x çarpı y kare artı bu ifade değil mi? E üzeri 2x çarpı y türev artı y'nin karesi. Sol tarafta devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada e üzeri 2x parantezini alabilirim değil mi? Şöyle yapalım. 1 eşittir e üzeri 2x parantezinde buradan y kare geliyor. Diğer taraftan da şöyle yapalım. Y türev artı y'nin karesi geldi değil mi? Evet, isterseniz bu ifadeyi açabilirsiniz ya da burada bırakabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Daha güzel görünmesi açısından buradaki ifadeyi de açmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi kenarda bunu hemen hesaplayalım. Birincinin karesi, şöyle türevin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı, yani 2y çarpı y türev artı ikincinin karesi. Peki y kare var burada. Burada y kare var. Yani şöyle yapalım. 2 y kare elde etmiş olacağız. Tamam. E üzeri 2x'i de içeri dağıtalım. 1 eşittir e üzeri 2x çarpı buradan ne geldi? Y türevin karesi değil mi? Peki 2y çarpı e üzeri 2x çarpı y türev artı 2y kare çarpı e üzeri 2x. Evet, birinci mertebeden bir tane diferansiyel denklem elde ettim. Ve gördüğünüz üzere y türev ve y'ye bağlı. Burada c'ye bağlı herhangi bir şey kalmadı. Dolayısıyla arkadaşım bize verilen denklemin ailesini bu şekilde elde etmiş olduk. Anlaşılmayan nokta olursa sorabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar buradaki adımda da bırakabilirdiniz. Ama daha detaylı ve güzel görünsün diye buradaki adıma kadar ilerleyebilirsiniz. O halde bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.